Herkese merhaba gezegen halkı. Gezegen Günlükleri serimize hoş geldiniz. İkinci sezonla online'ız. Yeni bir öğrenci kitlemizle, yeni öğrencilerimizle sizlerleyiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Gözde ile başlayalım. Önce kendimizi tanıtalım, hedefimizi söyleyelim. Sonra da bildiğiniz gibi bugün kaç saat çalıştık, kaç soru çözdük, bunları sizlerle paylaşıp sizi gaza getirmek hedefimiz. Eğer moraliniz bozuluyorsa lütfen videoyu şimdiden kapatın, bizi dinlemeyin diyelim. Uyarımızı yapalım. Evet, Gözde senle başlayalım.
Merhaba, ben Gözde. İlk mezun yılımdayım. Hedefim tıp fakültesi. Bugün 10 saat 40 dakika çalıştım. 456'da soru çözdüm.
Süper. Eda Nur.
Merhaba, ben Eda Nur, 12. sınıfım. İlk 20 bin istiyorum. Bugün 5 saat 10 dakika çalıştım. 107'de soru çözdüm.
Güzel. Asude.
Merhaba, ben Asude. İlk mezun yılım. Aile hekimi olmak istiyorum. Bugün 8 saat çalıştım ve 311 soru çözdüm.
Gayet iyi. Kübra'dayız.
Merhaba, ben Kübra. İlk mezun yılım. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi istiyorum. Bugün de 11 saat 20 dakika çalıştım ve 397 soru çözdüm.
Süpersin. Zeynep.
Merhaba, ben Zeynep. Gastronomi okumak istiyorum. 12. sınıf öğrencisiyim. 8 saat çalıştım. 225'te soru çözdüm.
Süpersin. Elif.
Merhaba, ben Elif Gül. İlk mezun yılım. Bugün tıp fakültesi kazandım. Ay, tıp fakültesi <laughs>
Allah söyletti olsun inşallah. <laughs> Kazandım.
İnşallah. 14,5 saat çalıştım. 523 soru çözdüm.
Süper, gayet iyi. Hayat.
Merhaba, ben Hayat. İlk mezun senemdeyim. Hedefim tıp fakültesi. Bugün 8,5 saat çalıştım. 420 soru çözdüm.
Süpersin. Esma Nur.
Ben Esma Nur, ilk mezun yılım. Hukuk istiyorum. Bugün 6,5 saat çalıştım. 200'e soru çözdüm.
Ece.
Merhaba, ben Ece Nur. Hedefim veterinerlik. Bugün 7 saat çalıştım. 200'de soru çözdüm.
Hani sana Ece dememizi istiyordun? Niye kendini Ece Nur diye tanıttın?
Ne bileyim, ilk ya.
<laughs> Tamam.
<laughs> Şu an çok gerginim Kemal abidir.
Gülçin.
Merhaba, ben Gülçin. Hedefim tıp fakültesi ilk mezun yılım. Bugün 8 saat çalıştım, 317 soru çözdüm.
Gayet iyi. Hatice.
Hangisi? Kemal abi ben.
Beyazlı.
Ha, ben. Merhaba, ben
Hayır, sen değilsin, sen değilsin.
Aa, ben de beyazlıyım.
Hayır. Asıl beyazlı Hatice diğeri.
Ben miyim?
Evet.
Merhaba, ben Hatice. Mezunum. Bugün 14 saat çalıştım. Bir de deneme çözdüm. 489'da soru çözdüm.
Bir dakika, bir dakika. 14 saat denemeye hariç mi?
İçinde.
Ha, içinde değil mi? Bir an kalbime iniyordu. Evet, devam edebilirsin.
Hedefim 5000. Bu kadar.
Süpersin, gayet iyi. Diğer Hatice?
Merhaba, ismim Hatice. Hedefim tıp fakültesi. Bugün 15 saat ders çalıştım. 540'da soru çözdüm.
Yalnız geçen sene sadece bir kişi falan 15 saat çalışıyordu. Bu sene herkes 15 saat çalışıyor. <laughs> Farkında mısınız bilmiyorum da.
Demek ki Kemal
10 saat altı.
<laughs> Evet, güzel, süper. İrem?
Hangimiz?
Siyahlı diyeyim bu sefer. İkinizde de beyaz var.
Merhaba, ben İrem. Benim de ilk mezun yılım. 10.000 istiyorum. Hedefim de özel eğitim öğretmenliği. Bugün 7 saat çalıştım.
İnşallah olacak.
300'de soru çözdüm.
Süpersin. Emre?
Herkese merhaba, ben Emre. Üniversiteden mezunum. Hedefim Bilkent Felsefe. Bugün 6 saat çalıştım, 114'te soru çözdüm.
Süpersin Emre. Enes?
Merhaba, ben Enes. Hedefim ilk 7000. Bugün 6 saat çalıştım. 230 civarında da soru çözdüm.
Güzel. Sena?
Merhaba, ben Sena. 12. sınıf sayısalım. Hedefim Cerrahpaşa Tıp Fakültesi. Bugün 7,5 saat çalıştım ve 277 soru çözdüm.
Güzel. Kübra Nur?
Merhaba, ben Kübra Nur. Mezunum. Bugün 8 saat çalıştım, 310 soru çözdüm. Hedefim ilk 1000.
Süper. İrem?
Merhaba, ben İrem. Hukuk fakültesi istiyorum. Mezunum. Bugün 7 saat çalıştım, 180 soru çözdüm.
Gayet iyi. Emira?
Merhabalar, ben Emira. Diş hekimliği istiyorum. Bu sene ilk mezun senemdeyim. 9 saat çalıştım ve 250'de soru çözdüm.
Güzel. Emira, sen istersen isminin anlamını söyle şimdiden çünkü kesin sorarlar.
İsmim Arapçada prenses demek, hem de eski Mısır'da prenseslere deniyormuş.
Güzel. Beyza?
Merhaba, ben Beyza. İlk mezun yılım. Hedefim eczacılık. Bugün de 8 çalıştım. 270'te soru çözdüm.
Gayet iyi. İbrahim?
Ben 12. sınıf öğrencisiyim. Hedefim bilgisayar mühendisliği. Bugün 5 çalıştım. 150'de soru çözdüm.
İbrahim, sen gene mi uykusuzsun? Duyamıyor beni. Duymuyorsun beni İbrahim. Neyse İbrahim, tamam. Evet arkadaş.
Abi ses kesik kesik geliyor bana ya.
Tamam, sıkıntı yok. Evet, bu şekilde arkadaşlar, böyle her gün ya da her gün olmasa bile en azından haftada bir sizinle kaç saat çalıştığımızı, işte ne kadar soru çözdüğümüzü paylaşmaya çalışacağız. Ama tekrardan uyarıyoruz. Hani geçen sene de bunları yaşadık çünkü. Hani burada belirtilen saatleri siz çalışamıyorsunuz diye veya işte bu kadar çok soru çözemiyorsunuz diye kendinizi böyle bir stres altına sokmanıza gerek yok. Bize gıcık olmanıza gerek yok. Bizden nefret etmenize gerek yok.
Yani sonuçta herkes farklı farklı. Atıyorum buradaki bazı öğrencilerimiz konuları şimdiden bitirdi. Hani sadece soru çözüyor. Bazıları daha yeni yeni konulara çalıştığı için, hani konu çalıştığı için belki soru sayısı az oluyor vesaire. Hani o yüzden herkese kişiye özel düşünmek lazım ve buna göre değerlendirmek lazım. O yüzden de hani siz kendinizle yarışın. Mesela her gün yorumlarda bugün kaç saat çalıştığınızı, kaç soru çözdüğünüzü yazabilirsiniz ve hani her yorum yazdığınızda kendinizi geliştirmeye odaklanabilirsiniz. Böyle bir challenge yapabilirsiniz kendi kendinize. Bu şekilde yani bize sormak istediğiniz sorular varsa yoruma bırakabilirsiniz. Biz zaten biliyorsunuz 24 saat boyunca Twitch Sınav adlı Twitch kanalında canlı yayındayız. Bizimle birlikte hani ders çalışırken eşlik etmek isterseniz bekleriz. Her gün de saat 21.00'da mola veriyoruz. Hani bazı günlerde belki video paylaşamayabiliriz ama 21.00'da molamız oluyor. Hani bizimle sohbet etmek isterseniz canlı bir şekilde oradan da sohbet edebilirsiniz. Bekleriz. Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Yok mu? Mesela geçen sene bizi izleyip gıcık olan var mı aranızda? Ha? Ya da yetişmeye çalışan.
Ben
Kimler?
<laughs>
Ha, Kübra Nur.
Ben ya ben
Kübra Nur, dur. Önce Kübra Nur konuşsun.
Ben işte sırf sayaç tutmaya başladım. Günde 16 saati tamamlamaya çalışıyorum. Asla olmuyor. Diyordum bu kız ne yiyip ne içiyor diye o kadar gıcık alıyordum ki. <laughs> Ama artık yani ne bileyim.
Peki verimli oluyor muydu? Peki verimli oluyor muydu?
Ben sırf saat üzerine oynuyordum. Artık psikolojimi bozmuşlardı ama bu yıl verimli de geçen yıl öyle değildi.
<chuckles> Anladım.
Kötüydü.
Ece sen?
Ben çok gıcık olmuyordum da yarış haline giriyordum böyle. Gözüme çok
Yani sen aslında o olumlu oluyordu senin için.
Evet. Evet.
Evet, güzel. Yani aslında bizi hani olumlu bir şekilde değerlendirmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü öbür türlü psikolojinizi bozabiliyorsunuz Kübra Nur'da olduğu gibi. O yüzden bu noktada söyle.
Bir de şey var Kemal abi, hani mesela ben direkt bir konuyu ilk hani okuduğumda anlarım. Bazı insanlar 5 saat çalışarak anlar. Yani önemli olan verim almak, başkalarıyla kıyaslamak.
Ya aynen öyle yani. Kimisi 13 saat çalışır ama 5 saatlik verim alır atıyorum. Kimisi de 6 saat çalışır, 6 saatlik verim alır. O yüzden hani önemli olan, asıl olan verim almak aslında. Hani kaç saat çalıştığımızı sadece biz aslında herkesin kendiyle yarışması açısından şey yapıyoruz. Çünkü herkes kendi özelinde aslında ders çalışıyor ve bu saati arttırmaya çalışıyor burada. Biz onun için bu aslında şeyleri yapıyoruz. Bu saat dilimlerini ve soru sayılarını istiyoruz. Onun dışında başka bir amacımız yok zaten. Kimseyi kimseyle yarıştırmıyoruz.
İnşallah verimli olmuştur arkadaşlar. İnşallah ikinci sezon çok daha iyi geçer sizin için, bizim için, herkes için.
İnşallah.
Burada bütün hedeflerimize hep birlikte ulaşabiliriz. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Twitch Sınav Hattı kanalında sizleri gün boyu bekliyor olacağız. Ve her gün de 21.00'da molamız var. Yine ona da bekleriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yapın. Bay bay.